Merhabalar arkadaşlar. KPSS sınavında çıkmış olan işlem konusuyla ilgili sorularla devam ediyoruz. İlk olarak 2011 yılının sorusuyla bakalım. İşlemde arkadaşlar çok fazla korkacak bir şey yok. Bize 4 işlem hatası yapmazsak kolay kolay sıkıntıya düşmeyiz. Mesela bir parçalı fonksiyon temelli bir işlem sorusu vermiş. Önce yukarıya bir bakalım. Demiş ki A işlem B. A küçük eşit B ise yukarıdaki şu işlemi kullanacakmışım. A büyük B ise, yani birinci bileşen daha büyükse de şu işlemi kullanacakmışım. Peki parantez içerisinde arkadaşlar her zaman önceliği var işlemde de. Yani 1 bölü 2 işlem eksi 3. Bakıyorum birinci bileşen ikinciden büyük olduğu için ben ne yapacakmışım arkadaşlar? A büyük B ise eksi B bölü 2'yi kullanacakmışım. Yani eksi eksi 3 bölü 2'den şu bizim A değerimiz, şu da B değerimizdi. 3 bölü 2'ye eşit olacakmış. Peki şuranı 3 bölü 2 olarak bulduysak sorumuz hangi hale geldi? Bir işlem 3 bölü 2. Arkadaşlar dikkat edin, 3 bölü 2 birden daha büyük olduğu için, yani birincisi daha küçük olduğu için ben burada hangi işlemi kullanacakmışım? B kare eksi A'yı. Bu da ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 2'nin karesi eksi 1. 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4 eksi 1'den cevap ne eşit olurmuş? 5 bölü 4. Yani özetle 4 işlem hatası yapmazsak aynen fonksiyonda olduğu gibi arkadaşlar bize nasıl bir tanım veriyorsa buradan devam ediyormuşuz. 2013 yılında aynı soru içerisinde arkadaşlar iki farklı işlem tanımlamış. Kare ve üçgen işlemleri bizi ilgilendirmiyor. Kare işlemini gördüğüm zaman yukarıdaki tanımı uygulayacağım. Üçgeni gördüğüm zaman da aşağıdaki tanımı uygulayacağım. Öncelikle şurayı bir halledelim. Orada ne var arkadaşlar? A üçgen 2. A işlem 2. Peki üçgen işlemi neydi? X bölü Y artı Y. Yani ne olacak arkadaşlar? A bölü 2 artı 2. Şu bizim birinci bileşenimiz X dediğimiz, şu da bizim ikinci bileşenimiz Y dediğimiz. Peki buradan neye eşit olacak bu arkadaşlar? A artı 4 bölü 2. Güzel. Burası A artı 4 bölü 2 ise şimdi ikinci işlemimize bakalım. Aslında sorumuz ne oldu? A işlem A artı 4 bölü 2 neye eşitmiş arkadaşlar? 8. Peki şurada kare işlemini uygulayacağım. Kare işlemi neydi? Birinci ile ikinci bileşeni çarp, bunlara birinciyi ekle diyordu. O zaman ben ne yapacağım? Birinci ile ikinci bileşeni çarpıyorum. Bunlara birinci bileşeni ekliyorum. A'yı ekliyorum. Bu neye eşitmiş? 8. Yapalım bu işlemi. A kare artı 4A bölü 2 artı A 8. Burada bir payda toplama işlemi yapıyorum. A kare artı 4A artı 2A bölü 2 eşittir 8. Özetle arkadaşlar A kare artı 6a neye eşit oldu? 16'ya. Buradan a kare artı 6a eksi 16 eşittir 0 desek çarpımları eksi 16, toplamları 6 olan sayılar artı 8'e eksi 2. Çarptım eksi 16, topladım artı 6. Yani buradan ayrı ayrı a artı 8 çarpı a eksi 2 0 ise a ya eksi 8 ya da 2 olacakmış. Bakıyoruz, bunlar pozitif sayılarda tanımlıysa a değerimiz ne eşit olacakmış arkadaşlar? 2'dir diyebilirmişiz. Biraz 4 işlemle kafamızı karıştırmaya çalışmış. İşlem hatası yapmazsak sıkıntı yaşamayız. Yine arkadaşlar bir işlem sorusu bize x işlem y'yi x kare artı y kare, yani birinci bileşenin karesini alacakmışım. İkinci bileşenin karesiyle toplayacakmışım. İşlemi gördüğüm her yerde bunu yapacağım. Sorumuz 3 işlem a artı 5 işlem b. Peki yukarıdaki tanıma göre 3 işlem a ne olacak arkadaşlar? 3'ün karesi artı a'nın karesi. B işlem b 5 ne olacak? B'nin karesi artı 5'in karesi. Buradan a kare b kareyi bir tarafta toplayalım. A kare eksi b kare 25, şu 9'u diğer tarafa eksi olarak attım. 25'ten 9 çıkardım, 16. Hemen arkadaşlar iki kare farkını gördük. Bunu da a eksi b çarpı a artı b olarak yazıyorum. Soruda dikkat edin, bana zaten a artı b'nin 2 olduğunu vermiş. Buna göre a eksi b de neye eşit olacakmış? 8'dir diyebiliriz. Soruda ifade ederek 8'dir diyebilirmişiz. Yine çok karışık olmayan bir örnekmiş. 2015 yılında evet arkadaşlar biraz işlem adına değişik bir soru sormuşlar. Burada şimdi A işlem B'yi A'nın B'ye bölümünden elde edilen kalanın bir fazlası olarak tanımlamış ve bana birkaç eşitliğin sağlayıp sağlamadığını sormuş. Doğru mudur değil midir diye. Yani şöyle düşün, tanım ne diyor bana? 8, sallıyorum mesela 8 işlem 3. 8 işlem 3 neye eşittir arkadaşlar? Dikkat edin ne diyor bana? 8'in 3 ile bölümünden elde edilen kalan 2. Bunun bir fazlası, yani 8 işlem 3 3'e eşittir diyecekmişim. O yorumumuz buymuş. Peki bakalım acaba A işlem B ile B işlem A aynı mı? Aynı örnekten devam edelim. 8 işlem 3 3'e eşitti. Bir de ben 3 işlem 8'e bakayım. 3 işlem 8 nedir arkadaşlar? 3'ü 8'e böldüm. Sayı bölenden küçük olduğu için kalan kendisidir. Bir fazlası neye eşit olur? 4'e eşit olur. Bir kere ilk örneğimizde bunun sağlamadığını görmüş olduk. Aynı sayılarla devam edeyim. Mesela A yerine 8 yazsam mesela. Ne olacak arkadaşlar? 8 işlem 2. 8'in 2'ye bölümünden kalan nedir arkadaşlar? 0. Ne diyorduk? Kalanın bir fazlası. O zaman burası neye eşit olacak? 1'e. Peki A yerine 8 yazdığım zaman burası ne oldu? 9. 9 işlem 2. 9'u 2'ye böldüm. Kalan 1. Bunun da bir fazlasını alacaktım. 2. 1 artı 2 3'ü verdi. O zaman 2 doğrudur diyorum.
Yine arkadaşlar 8 ve 3 sayılarından devam edelim. 8 artı 3 yani 11 işlem 3. Acaba diyor ki ben karışmasın, A yerine 8, B yerine 3 yazarsam 8 işlem 3'e eşit mi diye soruyor bana. Peki 11 işlem 3. Tanıma göre ne olacak? 11'i 3'e böldüm. Kalan 2. Bunun bir fazlası neye eşit olur arkadaşlar? 3. 8 işlem 3'ün de zaten 3 olduğunu biliyorduk. Bunlar eşit çıktı. O zaman 3 de doğrudur diyorum. Cevap 2 3'tür diyebilirmişim. Burada tek tek oturup da bunları harfli bir ifadeyle bu sağlıyor mu sağlamıyor mu ulaşmak çok sıkıcı olabilir. 2016 yılındaki işlem sorusuna bakarsak, işlem sorusu arkadaşlar kolay olmakla birlikte bana geçmişten herhangi bir sorudan da soru sorabilir. Dikkat edin, burada bir faktöriyel bilgisi kullanmış tanımda, işlem tanımında. O zaman ben işlemi gördüğüm her yerde yukarıdaki tanımı uygulayacağım. Yani ilk olarak A işlem A eksi 1 bölü A eksi 1 işlem A. Burada arkadaşlar tane tane gidelim. Yukarıdaki A işlem A eksi 1 ne olacak? Tanıma göre bakın. Birinci bileşenin 1 eksiğinin faktöriyeli ile ikinci bileşenin bir fazlası, yani ne olacak? A'nın faktöriyelinin çarpımı bölü. Alt taraf ne olacak? Aynı tanımı uyguluyorum. Birinci bileşenin 1 eksiğinin faktöriyeli ile ikinci bileşenin bir fazlasının faktöriyelinin çarpımı. Bu işlemin sonucu ne eşitmiş? 3 bölü 5. Şimdi burada devam edelim. Faktöriyelde bizim amacımız neydi arkadaşlar? Tüm faktöriyelleri en küçük faktöriyel şeklinde yazıp daha sonra sadeleştirme yapmak. Mesela çarpım durumunda olduğu için şu ikisini kendi arasında, şu ikisini de kendi arasında düşünürsek. A eksi 1 var, A eksi 2 var. Ben o zaman yukarıdaki şu büyük olan faktöriyeli kendisi çarpı bir önceki sayının faktöriyeli olarak yazdım. Alttaki a eksi 2 faktöriyeli de aynen yazdım. Şurada ne var arkadaşlar? A faktöriyel, A artı 1 faktöriyel. Dikkat edin. Yukarıya aynen bıraktım. Büyük olan faktöriyeli küçük olan şeklinde yazdım. Kendisi çarpı bir önceki sayının faktöriyeli. Çarpım durumundaki şu a eksi 2 faktöriyeller ve a faktöriyeller gitti. Özetle a eksi 1 bölü a artı 1 3 bölü 5'miş. Bir içler dışlar çarpımı 5a eksi 5 3a artı 3 olduğuna göre 2a 8'den a buradan ne eşit olurmuş? 4 diyebilirmişiz. 2017 yılının sorusu. Evet arkadaşlar, işlemde kafamızı karıştırabileceği tek soru kalıbı budur. Burada da değişme özelliğinden bahsetmediği için, bunların değişme özelliğinin olup olmadığını bilmediğimiz için tek tek yapacağız. Şimdi bakın, bana sorduğu ifade 3 işlem 1 bölü 4. O zaman ben şu verilen ifadede tek tek x gördüğüm yere ne yazacağım?
3, y gördüğüm yerde 1 bölü 4 yazacağım. Yazıyorum. 3 işlem 1 bölü 4 artı 2 çarpı y 1 bölü 4 ise 1 bölü y ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 1 bölü 4'ten 4 olacak. 4 işlem x 3 ise 1 bölü 3. Tekrar x yerine şurada x yerine 3 yazsam, y yerine 1 bölü 4 yazsam bu da ne eşit olur? 12. Özetle arkadaşlar benim aradığımız 3 işlem 1 bölü 4'e cevap verebilmem için 4 işlem 1 bölü 3'ün değerini bulmam lazım. O zaman panik yapmadan aynı işlem üzerinde tekrar 4 işlem 1 bölü 3'ü bulmaya çalışıyorum. Yani bu sefer ne yapacağım arkadaşlar? X gördüğüm yere karışmasın. X gördüğüm yere 4, Y gördüğüm yere 1 bölü 3 yazacağım. Yapalım. 4 işlem 1 bölü 3 artı 2 çarpı Y gördüğüm yere ne yazacaktım? 1 bölü 3. O zaman 1 bölü 1 bölü 3'ten ne eşit olacak burası arkadaşlar? 3 işlem 1 bölü 4 eşittir. X yerine 4, Y yerine 1 bölü 3 yazarsam bu da 12'ye eşit. Yani ben dikkat edin, bana ne lazım? 3 işlem 1 bölü 4. O zaman arkadaşlar örneğin alttaki ifadeyi eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplasam. En azından ne yapıyorum? Şu 4 işlem 1 bölü 3'lerden kurtuluyorum. Taraf tarafa topladığım zaman ne olacak arkadaşlar? Tekrar yazayım ben yukarı. 3 işlem 1 bölü 4 artı 2 çarpı 4 işlem 1 bölü 3 eşittir 12 idi. Eksi 2 çarpı 4 işlem 1 bölü 3 eksi 4 3 işlem 1 bölü 4 eşittir eksi 24 oldu. Şimdi taraf tarafa toplayınca şunlar gitti. Eksi 3 tane 3 işlem 1 bölü 4 eksi 12 eşit. Yani her iki tarafı eksi 3'e bölersem 3 işlem 1 bölü 4 ne eşit olurmuş arkadaşlar? 4'tür diyebilirmişiz. Ha bu soruda çok fazla yazmamak için mesela sen şu ifadeye x, şu ifadeye y desen, şurası y, burası da x olacak. Özetle elinde x artı 2y eşittir 12 ve y artı 2x eşittir 12 gibi denklem olacak. Bunun taraf çözümü daha basittir. Burada x'i bulmaya çalışacağız. Evet, en son karşılaştığımız işlem sorusu 2020 yılında gelmemiş, 18'de gelmemiş, 19'daki işlem sorusu. Yine arkadaşlar çok basit bir soru gibi görünüyor. Soru içerisinde iki tane farklı işlem tanımlanmış ve bana ne sormuş? 1 işlem 3. O zaman ben ne yapıyorum? Alttaki işlemde A gördüğüm yere 1, B gördüğüm yere 3 yazacağım. Buna göre 1 yıldız 3 ne eşit olacak arkadaşlar? 3 çarpı, dikkat edin, 1 kare 3'e eşit olacak. Eksi 1. Yani benim buna cevap verebilmem için artık neyi bulmam gerekiyor? 1 kare 3'ün ne olduğunu bulmam lazım. Bunun için de yukarıdaki işlemi kullanıyorum. Birinci bileşenle ikinci bileşeni çarpmışım. Birinci bileşeni ekleyip ikinci bileşeni çıkarmışım. Hata yapmayalım, işlem hatası. 3 artı 1 4 eksi 4 eksi 3 1. Yani şunun da 1 olduğunu bulursak aradığımız 1 işlem 3 neye eşit olacakmış arkadaşlar? 3 eksi 1'den 2'dir diyebilirmişiz. Özetle arkadaşlar bu işlem soruları da sınavda kaçmaması gereken sorular. KPSS sınavında kaçmaması gereken sorulardır.